Herkese selamlar. Nar Ekşili Şef'in sayfasına hoş geldiniz. Hatay mutfağının favori lezzetlerinden yapımı kolay, oldukça doyurucu Belen tava ile bugün karşınızdayım. Yapımına geçiyorum. 500 gram dana etini kuşbaşı şeklinde doğruyorum. Dilerseniz kuzu eti de kullanabilirsiniz. Ben güveç kap kullandım. Elinizde güveç bir kabınız yoksa herhangi bir fırın tepsisiyle de tavanızı yapabilirsiniz. Etlerim doğrandı. Gördüğünüz gibi orta yağlı dana eti. Orta boy bir kuru soğanı piyazlık şekilde doğruyorum ve güvecime ilave ediyorum. 2 tane domatesi yemeklik doğruyorum ve tavamın içine katıyorum. Dilerseniz biraz salça da ekleyebilirsiniz ama ben tercih etmedim. 2 tane biberi doğruyorum. Biberlerden birini kapya biber tercih edebilirsiniz. Ben ikisini de yeşil biber olarak kullandım. 5 adet iri diş sarımsağı kalın kalın doğruyorum ve ilave ediyorum. Sarımsaklarınız küçükse bütün halinde de kullanabilirsiniz. Tavaya iç yağ ilave ediyorum. Aslında bunun oluru kuyruk yağıdır. Eğer elinizde yoksa tereyağı da kullanabilirsiniz. Ben tereyağı da kullanacağım. İkisini aynı anda. 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı kadar kekik ilave ediyorum ve elimle güzelce karıştırıyorum. 1 çay bardağı kadar sıcak suyu ilave ediyorum. Üzerine birkaç parça, yaklaşık 50 gram kadar tereyağını ekliyorum. Öncelikle yağlı kağıdımı koyuyorum üstüne. Arkasından hava almayacak şekilde alüminyum folyo ile sarıyorum. Bunları kullanmadan da yapabilirsiniz ama eti daha sık karıştırmanız gerekir. 200 derece fırına atıyorum. Yaklaşık 1 saat folyo ile piştikten sonra kontrol ediyorum. Evet ve folyomu çıkarıp karıştırıyorum. Yarım saat kadar da folyosuz pişiriyorum. Toplamda 1,5 saat 200 derece fırında arada karıştırılarak pişiriliyor. Pişen belen tavamı fırından aldım. Hala kaynıyor gördüğünüz gibi. Lokum gibi eti ve sebzelerin kattığı aroma ile hayır diyemeyeceğiniz, tadına doyum olmayan bir et yemeği. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun.